Arkadaşlar günaydın. Ee, ben yine geç kaldım. Makyajımı hazırladım. Altı kısmı. <laughs> Ama şimdi kapatıcımı falan kullanacağım. Yeni e, makyaj yapacağız şimdi.
Aldığınız onayla birlikte inşaatınıza, fakat kapınızdan çıktığınız anda her
Normalde kapatıcıyı bu kadar kullanmam.
balina, fok ve ren geyiği gibi canlıların avcılığıyla geçinmesi, kolay yiyecek kaynakları, doğanın size verdikleri olması ve kıyafetlerin, ev eşyalarının bunun hala hayvan derisi ve kemiklerinden Bunun için devletin resmi bir kurumu bile var.
Bu ara öyle kullanmalıyım. Üç tane kadınla hala evlenebiliyorlar bu zamanda.
Yüzyıl.
Concealer yapıyorum bunu. Paden'in ürünü bu arada.
on üçüncü yüzyılda ise Inuitler, yani onların daha kaba olarak algıladıkları tanımla Eskimolar, Grönland'a yerleşmeye başlar.
Ee, Pelin Aden diye bir influencer'ın e, ürünü. Ve bunu ben almadım.
Inuitler binlerce yıl önce Bering Boğazı'ndan geçerek Alaska'ya, oradan da Kanada'ya yerleşen büyük çoğunluğu Moğol ve Sibirya halklarından oluşan topluluklardır.
Ee, bir komşumuz e, bana verdi. Yani kendisi e, bu markanın e, ürün yapımını yapımı yani bunlar yapıyor o ürünü.
Ve on üçüncü yüzyılda Grönland'a yerleşmeye başlarlar. Öyle ki günümüzde Grönland nüfusunun yüzde
Bunun ürünü bu arada Paden. Bunu deneyeceğim bugün.
Polar kesimi günümüzde Hristiyanlığı kabul etmiş olsa da şamanizmi devam ettiren büyük bir nüfus da mevcut.
Bu dün geldi çünkü dün baktım hepsine. Şöyle ürünleri falan var ve çok tatlı bence geldi bana, bilmiyorum.
Ülkenin çeşitli yerlerinde Tengri'ye adanmış ibadet.
Ben çok tatlı buldum. Bir sürü glossları falan da var. Ben, bana bir sürü ürün göndermiş.
Inuitler uzun yıllar gizli bir soykırıma maruz bırakıldılar. Öyle ki hamile kalamadığı için doktora giden bir kadın rahmine spiral takılmış olduğunu gördü.
Ama çok tatlı. Yani <laughs> çok tatlı buldum açıkçası. Ve tatlı bir pembesi var.
Bundan haberi yok.
Yani ayrıyeten var. Yani çok tatlı. Ürünleri çok güzel. İyi ki de göndermişler. Yoksa öyle denemezdim herhalde. Çünkü denemeyi tavsiye ederim yani. Siz alın çünkü renkleri çok tatlı. Bakın. Bence arkadaşlar sıradaki bu pudrası. Ben biraz hayvanım galiba, yanlış yaptım. Çünkü hayatımda ilk defa öyle pudra kullanıyorum. Böyle kapaklı yani pudrayı. Tuhaf. Ama güzel. Kapağından aldım. Böyle yapılıyor herhalde. Bir renkte. Bence bir şey değil mi? Bana göre yapmışlar. Bu kadın beni düşünüp yapmış herhalde. Bilmiyorum. Highlighter. Kalem falan kullandım.
Bu durum artık turistik bir amaca dönüşmüş. Ve kızak köpeklerine pek de iyi muamele yapıldığı söylenemez. Soru var ve ulaşımın temelini kar motorları almış.
Arkadaşlar Grönland e, bir Viking'in katil olması, katil olması sebebiyle ve kaçması sebebiyle e, bulunmuş bu arada.
Sadece ülkenin en kuzeyindeki çok az sayıda Inuit kızak köpeklerini gerçek bir ulaşım aracı olarak kullanıyor.
Burayı keşfetmiş ve sonra oradaki Vikinglere Grönland'ın yemyeşil olduğunu söyleyerek oraya e, çağırmış.
Grönland'a sadece Danimarka ve İzlanda'dan direkt uçuş var. Ve biletlerse akıl almaz derecede pahalı. Öyle ki Türkiye'den yola çıkacak olursanız ülkede su bulmak da kolay değil.
Hala böyle oyalanıyorum Layla'yla.
Aylarca gecenin yaşanıyor oluşu ve sosyal ortamdaki boşluğa eşlik eden aşırı ben bizim için dışarıdan izlemek mümkün ki Grönland'da yaşam çok ama çok zor.
Neydi? Danimarka'da günlük olacak olarak yapacakları bir şey olmadığı için e, aile içi şiddet ve intihar olayları çok fazla varmış.
Genellikle Grönlandlılar, yani nüfusun yüzde seksen sekizi olan Inuitler kendi yaşam tarzlarına sahip.
Alkole çok vuruyorlarmış kendilerini. Ve e, bu yüzden
Buradaki şirketlere ise azınlık olan Avrupalılar yönetiyor.
evlilik hayatları falan böyle çok iyi değilmiş ve hep boşanma falan oluyormuş.
Eğer bir Inuit
İzin vermiş ve tepki göstermişler. O yüzden Trump buradaki gezisini iptal etmiş. Ve solucanla alakalı, yer altındaki solucanlarla alakalı bir çalışma başlatmak istemişler. Hatta kurmuşlar. Oradakiler buna tepki vermiş ve istememişler. Her altta da tepki <laughs> vermişler. Neyse, hani spor salonlarından tutun ee, hepsine kadar izin verilmemiş. Yani oradaki de şey Grönland halkı, Danimarka halkı galiba buna izin vermemiş. Ve bu arada oradaki yani kaçıncı yüzyıldayız farkındaysanız ama orada internet ve e, bu bahsettiğimiz o şeyler orada e, uyduyla veriliyormuş. Yani e, ve orada kardan dolayı hani belli bir yeraltı sistemi olmadığı için e, or- oraya uydu şeklinde veriyorlar ve internetleri falan çok zayıf ve orada çok pahalıymış. Yani bu devirde düşünsenize ne kadar tuhaf geliyor sana. Bana çok tuhaf geldi bu bilgiler. Ay, çok. Asıl mesele
Neymiş mesele?
Neymiş dayı?
Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
bunlar değil. Asıl mesele bunun altına giyeceğim ayakkabı. Bıktım. Spezleri giymem. Çok renkli oluyor. Kahverengi mi? Hallettik. Sıkıntı yok. Şimdi başım ağrıyor parfümü sıkınca. Niye? Baş ağrısı yaptı yine. Şeyler böyle üf parfüm sıkma başım ağrıdı. Ben de öyleyim yani. Parfüm birisi ya da ben de sıkınca başım ağrıyor. Hele ki çok başım ağrıyor.
Bence okeyiz. Dedim ki renkliyim, neden tam renkli olmayayım ki? <laughs> O yüzden pembe var, mavi var, kahverengi var ve yeşil de olsun, kahverengi de olsun. Her renk olsun. Hop. Bugün gün var. O yüzden fırın. Bence okeyiz. Harika. Çüz. Geç kaldım. Sanki yağmur yağacak. Ve yine şemsiyem evde. Şöyle şu an sanırım yine yağmur yağıyor. Ve benim şemsiyem evde. Of. Minibüs bekliyoruz. Günaydın abi. İçiyorum. Şöyle. Ama ben kapağını kullanmamayı tercih ediyorum. This is my friends. And so beautiful.
Yes.
You, I, <laughs> konuşamadım.
I'm the cute.
Yes, um, I like you. Um, you, you like me?
Yes, of course.
Yes. Oh, oh, the me. She's from Yemen.
She is from Yemen.
Yes, Yemen.
Ama this is this is my teacher actually love teacher.
Teacher is angry.
Selim var burada.
Ne? Bana bu arada Selen demiyor, Selin diyor. Seli, adım Selin bu arada benim.
Selim.
Selin diyor yani, Selen demiyor asla. Selen adını görmedim.
Selim. I like this.
I, you like this? Selin. Why you don't like Selen?
No. Selen. Uh, Selen. I think boy.
Hard. Buna İngilizcem yetmedi şu an. Bu arada me boy. Me boy.
No, my Selen boy.
Yes, more boy. <laughs> Selen boy, Selin girl'mış. But uh, my name is Selen. I am girl.
And girl.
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 Ee, Erva burada yatıyor. Erva. Arkada benim videom var. Benim videomu izliyor Erva. <laughs> Benim vlogumu izliyor.
Sen ünlüymüşsün ya, ben seni tanıyordum.
Beni tanıyormuş. <laughs> Beni... Dersteki abini söylemiyorum. Derste yapmayacakmışız. Şeyi günlüğü gün. Sen sanarsan böyle konumuz hiçbir şeyimiz yetişmiyor, dersimizi alacağız. Okay. Goodbye. yirmi üzerinden yirmi almışım. Yani bu yüz demek bildiğin.
Selin beautiful. Beautiful.
Um, hello. Yip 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 yip. Ee, arkadaşlar okuldan geldim. Tabii bir buçuk saat falan oldu galiba okul. Ay, okuldan geleli. Ee, saat şu an yedi on beş. Ee, üniversite pardon. Okul deyince böyle sanki liseye gidiyormuşum gibi hissediyorum ama artık yani lise beş gibi bir şey işte bu da hazırlık senesi olduğu için. Tabii okulda hissede, hissettirdikleri şey lise beş galiba. Ee, her neyse. Makyajımı çıkaracağım. Sonra kahve falan içeceğim. Yapacaklarım o an belki görürsünüz, belki görmezsiniz. <laughs> Hiç belli olmaz. O yüzden şimdi bu makyajımızı çıkaralım. Arkada da Dynamite Kiss dizimiz var. Onu izleyeceğiz arkadaşlar bir yandan. Şimdi sıra bunda. Böyle bayağı. Evet arkadaşlar, abim eşliğinde ders çalışmaya çalışıyorum. Burada ee, writing'leri çalışıyorum. Bugün writing'de işlediğim şey kelimeler var. İçinden bilmediklerimi buraya yazacağım.
It's okay.
Okay. Why wouldn't it be okay?
Where is she?
Arkadaşlar kapağı yuvarlak olanı değiştirdim.
Yani sen de bu gece vakti burada ne yapıyorsun? Yani sen... Aa!
I'm really sorry about this guy, but it'll all
Babana ne yapıyorsun sen? Aşkım çok yakışıklısın. Senden böyle şeyler beklemiyordum.
had a fever, so she took a cold bath, but she's better now. That has to be it. I don't know where that blood saw her. She's totally fine. Got him. He's his default, but it's nice to know he's not a murderer, because that would have totally sucked. Paradise Island, which is like this hidden island where there are only women.
Sivilcelerimizin üzerine yerleştiriyoruz. Öpücükler. Bitti.